Merhabalar. Irmak Hanım, nasılsınız? İyi misin Irmak? Sen nasılsın Nehir? Ne oldu, sen niye kızgınsın gene? Dünkü doktor takımımızın haline gününe bakar mısınız arkadaşlar? Hepsi paramparça. Ne aşkım? Bu mu? Evet. Güzel mi? Beğendin mi? O doktor takımının hali ne kızım öyle? Yazık değil mi? Paramparça ettiniz. Nasıl yaramaz kızsınız siz ama. Ne oldu? O doktor takımın hali ne? Ben size aldım takım da siz ne yaptınız o takımları öyle? Bir tanesi sağlam değil, hepsi paramparça. Nehir? O doktor takımın hali ne kızım öyle? Ne kızım? Hepsini paramparça etmişsiniz kızım ama ya. Bir daha size oyuncak almayacağım ben. Ne? Tamam, izle beğendiysen kızım. Bir daha oyuncakları kırmak yok, tamam mı? Tamam de bakalım.
Mama.
Tamam aşkım.
Mama.
Mama mı istiyorsun? Mama. Bir tane tamam de, oyuncakları kırmak yok bir daha.
Mama.
Tamam, okey de yap. Aferin. Sen de tamam de bakalım Nehir. Oyuncakları kırmak yok bir daha. Bir daha size oyuncak almam yoksa, tamam mı? Anlaştık mı? Hiç sallıyor mu? Bak bak bak, hiç sallıyor mu bak. Irmak. Nasılsın aşkım?
Mama.
Mama mı istiyorsun? Karnın mı acıktı kızım?
Mama.
Tamam, ben şimdi kızıma mama yapacağım. Bir tane videomuzu kapatacağız. Abone olmayı unutmayın. Bay bay da yapalım kızımla. Bir de öpücük atalım kızım. Bay bay.